Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün coinlist borsasından bahsetmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi burada iki karma puanı var. Burada karma puanı diye bir sistem var. Burada karma puanınız sıfır olursa öğren kazan etkinlikleri oluyor. Oradan kazanamıyorsunuz. Öğren kazan etkinliklerinden pay almak için yedi nokta görüyorsunuz. Ben Tezos aldım bir nokta doksan sekiz, yedi nokta altmış dokuz dolar. Şu çıktı şu anda. altı dolarlık X T, Tezos coin ödülü var. Her ayın birinde de arkadaşlar yirmi bin dolarlık Bitcoin havuzu oluyor. Öğren kazan. Quiz çözüyorsunuz. E, kazanıyorsunuz. Bunu bir defaya mahsus aldığımızı birine sormuştum. Bir defaya mahsus demişti. Eğer ki her aysa güzel. Yani bize bir defaya mahsussa da yine bunu değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Burada bahsettiğim hiçbir şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşlerim ve fikirlerimdir. Herkes e, aklına yatan varsa değerlendirebilir. Bu borsada e, dostlar ayın birinde yirmi bin dolarlık Bitcoin havuzu, e, ödül havuzu açılacak. Tezos da var arkadaşlar. Devam ediyor bu. Ben geçen kaydolmuştum. Ben aldım işte buradan ödülü. Bunu alabilmeniz için arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman da borsa size komisyon veriyor tabii. Tek bir işlemde yüz dolar değerinde varlık alıp sattığında ya da her biriniz ayrı aylık yirmi bin dolarlık havuzdan on B T C kazanacaksınız diyor. Dostlar şu, şu an bu böyle. Ee, yani ya tek seferde yüz bin, yüz B, dolarlık B T C alıp satacaksınız birkaç sefer. Ya da yirmi dolarlık on dolarlık B T C alıp satacaksınız. Şöyle ne olur ne olmaz diye yedi sekiz defa, sekiz on defa böyle satsanız yüz dolar üzeri hacim yaptığınızda bunu yirmi dolarla da yapabilirsiniz. on beş dolarla da yapabilirsiniz. Ama biraz yüksek bakiyeyle yaparsanız daha az fee ücreti ödemiş olursunuz. Bunu ayın birine kadar bu borsaya kaydolup kimlik doğrulama işlemini tamamlayın arkadaşlar. Ayın birinde gece saat üç gibi açılıyormuş. Hemen katılmanız gerekiyor yani. Hem Tezos'tan faydalanabiliyorsunuz hem de Bitcoin ödülünden. O zamana kadar kimliğinizi doğrulayıp depozitosunu, depozitonuzu yaparsanız ve hacim oluşturursanız burada yazan öğren kazan etkinliği olarak quiz çözüyorsunuz. altı dolarlık e, Tezos. Yine o bu yirmi bin dolarlık B T C havuzundan da bu çok sınırlı sayıda arkadaşlar. Bunu hemen katılırsanız alırsınız. Katılamazsanız yani yirmi bin dolar havuz dolduğunda ödül e, sistemi yirmi bin dolarlık olduğu için bitiyor. Ama X Tezos'u alırsınız e, büyük ihtimalle. Ben aldım çünkü.
Bu şekilde dostlar bu borsa. Değerlendirebilirsiniz. Aşağıya bağlantı, e, borsaya kayıt linkini bırakacağım arkadaşlar. Değerlen, e, aklına yatan arkadaşlar, değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bu şekilde öğren kazan etkinliği oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.